Herkese merhabalar. Bugün kapsül makine incelemesi yapacağız. Daha önce sayfamızda paylaşımda bulunmuştuk. Açılımını yapmıştık, kutu açılımını. Şimdi size hem makineyi tanıtacağım hem de nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bu Nescafe'nin bir kapsül makinesi. İki ayrı çeşidi var. Bir DeLonghi ile işbirliği olan, bir de Kraps'ın bir işbirliğinden olan makinesi. Ben bunu Amazon Almanya'dan siparişini getirttim. Çok cüzi miktarda bir kargo ücreti ödeyerek çok kısa sürede elime ulaştı. 3-4 gün gibi. Uçak kargo ile geliyor. Güvenebilirsiniz. Şimdi bunun arkasında bir su haznesi var. Bu su haznesini çıkartıp içme suyu koyacağım. 1 litrelik bir su haznemiz var. Bunu yerine şöyle oturtalım. Kullanımı çok basit. Burada farklı bardak ayarlarımız mevcut. Toplam 8 ayarı var. En yüksek X-Large bardak ayarımız var burada. Bu da kahvenin çeşidine göre değişiklik gösteriyor. Aynı zamanda burada soğuk ve sıcak seçeneği olarak kahveyi ayarlamamız için bir klips gibi bir tuşumuz var. Buradan da kahvenin bardak ayarını seçebiliyoruz. Kapsülleri koyduğumuz şöyle bir girişimiz var. Burada eski kapsülümüz var. Bunu çıkartalım. Bu makinenin şöyle bir avantajı var. Diğer Tchibo ve Nespresso'ya göre Nescafe'nin ürünlerini kullanıyorsunuz. Bu da daha uygun fiyatlı kapsül alacağınız anlamına geliyor. Ve aynı zamanda daha fazla kahve seçeneği sunuyor size. Nedir bunlar? Biraz bunlardan bahsedelim. Şöyle espresso var. Latte macchiato var. Bunda tabii ki de kahvenin çeşidine göre fazladan bir ya da iki kapsül kullanıyorsunuz. Bunda latte yapabilmemiz için iki kapsül konuluyor. Cappuccino'muz var. Americano'muz var. Ve krema seçeneği olarak lungomuz var. Bunları ben Trendyol'dan sipariş ettim. Toplamda bana bunların hepsi 16'şer adet var içinde. 180 mi 150 lira mı ne, öyle bir fiyata geldi. Bence normal bir fiyat. O yüzden tercih edilebilir diye düşünüyorum. Şimdi size Americano yapmak istiyorum. Şimdi bu aparatı kaldırdığımızda buradan kapsül haznemize ulaşıyoruz. Kapsülümüzü yerleştiriyoruz.
Çok basit gerçekten. Şimdi indirdik. Bakalım, ben de yeni yeni öğrendiğim için burada 7. ayarda gösteriyor Americano'nun yapımını. Ben de makineden 7. ayarı seçeceğim. Fincanımı yerleştiriyorum. Ve sıcak alana basıyorum. Ve Americano'm hazır. Soğuk kahve yapımının farkı ise bardağınıza 3-4 adet buz kalıbı koyup üzerine soğuk kahvenizi çalıştırın. O şekilde çok daha verimli bir kahve içiyor olacaksınız. Şöyle bir dezavantajı var bu makinelerin ki diğer tüm kapsül makinelerinin de aynı şekilde. Suyla yapıldığı için lezzet açısından çok fazla bir beklentiye girmemenizi tavsiye ederiz. Neden bu kahve makinesini tercih ettiğimden bahsetmek istiyorum. Uygun fiyatlı bir kahve makinesi arayışı içerisindeydim. Misafirlerime farklı sunumlar ve lezzetler sunmak istedim. Ve ünlü olan birkaç markayı araştırdım. Bunlar işte Nespresso ve Tchibo'nun kahve makineleriydi. Ama araştırmalarım sonucunda hem az seçenekte kahve yapabildiğimi ve kahvenin biraz pahalıya geldiğini, birim fiyatının 2,5-3 liraya geldiğini fark ettim. Aynı zamanda makinelerin fiyatları biraz işlevine göre fazla pahalı geldi bana. Bu yüzden biraz araştırmaya girdim ve Nescafe'nin ayrı makinelerin olduğunu öğrendim. Bilmiyordum. İşte dediğim gibi iki tane farklı işbirliği varmış. DeLonghi'nin makinesi çok daha pahalı. Bu daha uygun fiyatlı bir versiyonu. Araştırmalarım sonucunda bunu çok çok daha uygun bir fiyata aldım piyasanın. Ben bunu yaklaşık 500 lira gibi bir fiyata aldım. Üzerine bir 100 lira gibi bir kargo ücreti ödedim. Fakat ben aldığımda indirimdeymiş. Şu anki fiyatı 1000-1500 civarı bir fiyatta. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Misafirleriniz için ayrı bir opsiyon olacaktır.
Hemen hemen bütün kapsül kahve makinelerinden aynı lezzeti alacağınız için bunu uygun fiyatlı bir tercih yaparak değerlendirmeniz daha uygundur. Hem kullanımı çok kolay, temizliği çok basit. Bu hazneyi çıkartarak fazla akan kahveyi temizleyebiliyorsunuz. Tabii ki de diğer makinelerin aksine biriktirdiği bir kapsül alanı yok. Her seferinde yeni kahve yaparken buradaki kapsülü çıkartmanız gerekiyor. Onun dışında kahvelerine çok kolay ulaşabilirsiniz. Makro Center'larda, Trendyol üzerinde ve bazı kırtasiye ürünleri satan sitelerde mevcut bu ürünler. Zaten Nescafe biliyorsunuz hemen hemen her yerde satılıyor. Hem de çok daha uygun fiyatlı gelecektir size. Ulaşılabilir, uygun ve kolay yapılacak kahveler için bu makineyi size tavsiye ediyorum.